Merhaba, sürpriz ihtiyaç molasındasın. on üçüncü duraktan itibaren seninle O K B üzerine konuştuk. Bu konudaki otuz üçüncü ve son buluşmamız O K B konusunda. Artık bu konuyu kapatıp hayata dair başka konular üzerine konuşmaya devam edeceğiz seninle. Evet, anlattıklarımı dikkatle dinlemişsindir umarım. Kendi öznel çıkış yolunu bulmanda faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, şunu da demiş olabilirsin. Mutlaka demişsindir. Söylemesi kolay tabii. Kendin yapmışsın ama kolay değil yapması. Veya yakınların şu şekilde davranmalı derken sana, evet yakınların bana şunu demiş olabilir. Evet doğru söylüyorsun ama bizi dinlemiyor ki. Dedim yani, yakınlarına düşen pay şu. Sen takıntılarla uğraşırken takıntıyı desteklemek yerine hadi gel şunu yapalım deyip odağını kaydırmaya çalışmalılar derken bunun da zor olduğunun farkındayım. Hatırla, bunu ben yaşadım. Onun için farkındayım. Evet, maalesef böyle. Bazen çoğunlukla doğru olan yol daha emek isteyen ve zorlu olan yol oluyor. İşte onun için bu yolu yürümek zorundasın bu şekilde. İstikrarlı bir çaba ile vazgeçmeden. Zaten doğru olan yol daha dediğim gibi emek isteyen yol oluyor. Sana hayatın başka bir kanalından örnek vereyim bunu. Mesela çocuk büyütmekle çocuk yetiştirmek farklı şeylerdir. Çocuk büyütürsen işler daha kolaydır. Ama çocuğu yetiştirmeye kalkarsan daha fazla emek vermen gerekir. Doğru olan yolda daha çok zorlanırsın. Çünkü çocuk yetiştirirken birçok şeyi farklı yapmak zorundasındır. Çocuğun sadece büyümesine odaklanmazsın. Çocuk zaten büyür zamanla ama yetiştirmeye çalışırsın sen. Doğru bir şeyler vermeye çalışırsın. Çocuğun her sorusuna cevap verirsin. Çocuğu kolay yöntemlerle oyalamak yerine daha doğru olan, ona bir şeyler katacak şeylerle oyalamaya çalışırsın. Eline tablet ve telefon vermek yerine onunla paylaşımlarda bulunursun. Ve o seni bazen zorlar bu durum. Çünkü çocuk dünyasına yetişkin zihniyle bazen uzun süre tahammül etmek çok zordur. Ama doğru olan yol budur. Çünkü çocuk paylaşımı bulur seninle. Eline telefon ve tableti verip kendi hayatında devam etmek daha kolaydır elbette. Ama işte dedim ya, doğru olan yol bazen daha zor oluyor. Veya örnek vereyim sana. Çocuk bir şey istediğinde eğer o doğru değilse ve sen onu yapmazsan çocuk ağlamaya başlar. Ve bazen yerlerde tepinircesine Ağlayan çocuklar görürsün. Orada şunun savaşı vardır. Senin dediğin mi olacak, benim dediğim mi olacak? İşte senin de zihninde bir Bay T var. Senin dediğin mi olacak, benim dediğim mi olacak diyen. İşte o Bay T'yi sen dinlersen eğer hayatın devamlı onun ağlayan ve yerlerde tepinen tarafını tatmin etmekle geçer. Ve işte o zaman hayatın devam eder aynı yönde. Sen farklı bir şeyler yapmak için doğru olan yolu yapmalısın ve o Bay T'nin ne kadar yerlerde ağlasa da zırlasa da dediklerini duymalısın ama onları dinlememelisin. İşte aynen çocuklarda olduğu gibi. Çocukları da eğer sen isteklerini yaptığın zaman devamlı ona alışıyorlar ve bir gün yapmadığın zaman yerlerde sürünen çocuklar oluyor istemedikleri olmayınca. Farklı bir mekanizma değil aslında, aynı mekanizma. Çünkü çocuk da orada istediğinin yapılmasına bağımlı hale geliyor. Senin kafandaki takıntılı kimlikte işte o kompulsif davranışlara bağımlı hale geldi. Obsesyonlara bağımlı hale geldi. İşte bu bağımlılığı geçirmek için bu doğru yolu, bu o zırlayan sesini dinlemeyi ve ona tahammül etmeyi, onun o bağımlılığı gidene kadar bu süreci geçirmeyi bu konuda zorundasın. Yani bunu yapmak durumundasın. Çünkü bunun başka bir yolu yok maalesef. İşte onun için mesele şu. Sen mi daha istikrarlı bir çaba sarf edeceksin ve yakınların, o da çok önemli. Yani birlikte daha istikrarlı bir çaba ile siz mi daha istikrarlı olacaksınız yoksa Bay T mi? Yani aynı dediğim gibi istediğini yaptırmaya çalışan bir çocukla yetişkin arasındaki mücadele gibi bir şey bu. İşte onun için biraz bu açıdan bak. Böyle somutlamalar yapıyorum çünkü zihin daha iyi algılıyor somutlamalarla. Evet, sana birçok açıdan anlatmaya çalıştım. Çünkü üst bilincin kadar alt bilincinin de ikna olması lazım anlattıklarıma. Ve o zaman doğru yolu bulacaksın. Adım atacaksın. Zorlandığın yerler olabilir bazı yerlerde. Anlattığım bazı yerlerde. Tekrar dinlemeni tavsiye ederim. Bunlar sende zihinsel olarak içselleştirmene de yardımcı olacak.
Anlattıklarımdan bir şeyler anladıysan şarkılarımdan da bir şeyler anlamışsındır. Onlar da cila çekti üzerine. Umarım O K B konusunda sana faydalı olabilecek şeyler paylaşmışımdır. Umarım kendi öznel çıkış yolunu bulmanda yardımcı olur. O K B'yi kapatıyoruz. Hayata dair konuşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki durakta görüşmek üzere.